Kavurmanın aşkına seni de yiyeceğiz. Hadi. Pazar sabahının tatlılığı şu anda yok. Saat on ve dokuz buçuktaki sınava dokuz kırk üçte girdim. Yetişmek için kendimi parçaladım. Normalde işte on beş dakika giriş hakkı veriyorlar. Son iki dakikasını yakaladım. Artı sınavım yarım saat sürüyor. Yani dokuz buçuk on. Sonraki kalanda da yirmi soruyu yaptım. bir liraya araba yıkayacağız diye şu sıraya bakar mısınız ya? Lütfen kapı açmayı öğrenin. Bu geçen gösterdiğim çizik. Bir de tam sol ön kapıda da var. Bu da sol ön kapı. <laughs> Herhangi bir arabadan inerken kapınızı çok dikkatli açın. Eğer sizin de böyle bir şey olsun istemiyorsanız bilinçlenmesi lazım artık herkesin çünkü. Only you. Evdeki yemekleri bitirmem lazım yoksa bunlar çürüyecek. Neyse, Allah'tan karpuz zararlı bir şey değil de. Bol bol yesem de sıkıntı yaşamam. En fazla tuvalet yani. Bir dilim yiyeceğiniz kadarını. Allah! Bu nereden çıktı? Bu nasıl oldu? Neyse ben bunu yerim. Harika! Kamerada şey yapacağım diye ters elimle kesemedim ya, göstereceğim diye. Karpuzu e, bıçakla dilimlerseniz suyu çıkmaz. Çatalla dilimlemeye çalışırken ezdiğinizde, ben de ezdiğimden suyu çıkıyor. Gaza geldi bir tane, uçtu gitti. Bir şey olmaz, mutfak temiz. Dibi de ziyan olsun istemem. Videonun öncesi ve sonrası. Hadi afiyet olsun. Yiyeyim de sınava çıkacağım. Avcılar Fakültesinde fazla yer olduğundan böyle her tarafı yeşillik olarak bulabiliyorsunuz. Burası da kütüphanesi. <coughs> Yine alerji oldum ya ağaçlardan dolayı. Finalin son oturumu da son sınavı da bitti. Artık bütlerde kesinlikle görüşeceğiz. E beşte sıradan bir gün. Nasıl kaçıyorlar? Nasıl kaçıyorlar?
Bayağı sıradan.
Hadi uçak! Koydu gitti be. Buzdolabından hepinize selamlar. Burada ne işim var diye soracak olursanız. Dolmalar azaldı. Sulu yemek halen duruyor. Onun bilgisini vereyim dedim ve bu sırada... O ne lan? Salatalıklar bozulmuş. Salatalıklar artık kaybımız. Acımız büyük. on dokuzuncu bölümdü galiba. Evet, on dokuzuncu bölümde gösterdiğim kavurma. Sonraki bir hafta sonra da bir daha göstermiştim. Halen bitmemiş. elli beşinci gündeyiz ya. elli beşinci bölümdeyiz. Bu kavurma ne zaman bitecek? Bir aydır duruyor mu? Çok da yemek var. Bunu yiyemem. Bugünkü bölümü de böyle bitiriyorum. Pazartesi günü sunum yapmam lazım. Onu ayarlayacağım daha. Şu sunum bitsin, sonra bir de bütler bitsin. Rahatlayacağım ya. Çıkıp gezeceğim, gideceğim, etrafa gideceğim. Kavurmanın aşkına. Seni de yiyeceğiz. Hadi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı yapamıyorum. Beğenin ve abone olun demi- diyemiyorum ya. Bak söyleyemedim bile. Kavurmanın altına dolap ne oluyor? Yanıp yanıp sönüyor. Ne dolapmış ya. Tisko tisko oldu. <laughs> Neyse işte. Kavurma bozulur mu? Bugünün başlığını bu koyacağım büyük ihtimalle. Bu kavurmaya çok takıldım çünkü. Kavurma bozulur mu bozulmaz mı bilmiyorum ama ben bunu yerim ya. Bir aylık kavurma dolapta duruyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Bilen kesin vardır. Haydi yarın görüşürüz. Ne yapıyorsun sen burada?